Sahneye davet ediyorum. Ege Baydan. Sertifika.
Her yeni doğanın genlerinde var olan bir potansiyelle doğduğunu, ancak bu potansiyelin kendiliğinden gelişmediği, bu proje kapsamında desteklenerek bireyin yaşama hazırlandığı bir uygulama olarak görüyoruz. Yine Yenişehir'de bizim başlattığımız beceri temelli eğitimin altyapısını kuruyoruz. 0-3 yaşında çocuklar akademik eğitimde kullanacakları becerilerin temellerini bu yaşlarda alıyorlar. Bu çocuk doğuştan getirdiği farklılığı yaşamında kullanabilmesi için bu eğitimi alması gerekiyor. Uygulamaya çalıştığımız proje Türkiye'de yaklaşık 5 yıldır sadece Mersin odaklı olarak yürütülmektedir. Bu bağlamda konuya duyarlılığından dolayı çok kıymetli belediye başkanım Sayın Abdullah Özyiğit'e huzurlarınızda teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.